Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın içeriği yün olan baby wool ipiyle çok güzel bir tığ işi yıldız modeli tarifi paylaşacağım. Hemen şöyle istiyorum ki modeli yakından sizlere göstereyim. Çok keyifli, çok gösterişli, güzel bir örnek. Hızlı da büyüyen bir çalışma. Bakın ön tarafı bu şekilde. Hemen arka tarafını da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Bu iple de gerçekten çok güzel oldu. İsterseniz bu modeli atkı yapımında, şal yapımında kullanabilirsiniz. Hırkalar, yelekler, kazaklar yapabilirsiniz. Bunun dışında battaniyelerde çok güzel olacaktır. Bebek battaniyeleri, koltuk şalları, yatak örtüleri hazırlayabilirsiniz. Kırlent yapabilirsiniz. Kağıt ip, rafya ip kullanarak çantalarda dahi bu modeli çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Gerçekten keyifle ördüğüm güzel bir çalışma oldu. Birçok yerde de kullanabileceğimiz güzel bir örnek. Tığ işi olduğu için çok hızlı büyüyor. Çok çabuk biten de bir çalışma. Bütün detayını da video içerisinde sizlerle adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi sizlere tarif etmek için spagetti yarnın baby wool ipliğini kullanacağım. İçerisinde merinos yünü ve kaşmir bulunan gerçekten çok kaliteli bir iplik. Bakın dokusunu şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Burada kullanacağım tığ numaram 4 milim olacak. Sadece böyle yün içerikli iplerle değil, koton iplerle ya da daha farklı iplerle de bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi bu şekilde kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan birazcık gevşek olacak şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. 5 zincirden sonra 1, 2 kez doluyorum ve kilit zincirinden sonra çektiğim ilk zincirin içerisine gelerek şu şekilde batıyorum. İçerisine birinci zincirin ilmek çıkarıyorum. Bakın 4 ilmeğim var. Doluyorum. İkisini birlikte. Tekrar doladım. İkisini birlikte. 2 ilmeği burada bekletiyorum. Tekrar 1, 2 kez doluyorum. Aynı zincirin içerisine tekrar girip ilmek çıkarıyorum. Şimdi 2, 4, 5 ilmeğim var. Doluyorum. İkisini birlikte tekrar doladım. İkisini birlikte 3 ilmeğim var bakın şimdi ve 3 tane direkt noktam var. 1, 2, 3 zincirle beraber. Doluyorum ve şimdi bütün 3 ilmeği tek seferde topluyorum. Topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın ilk noktayı yaptık. 5 zincirden sonra yine aynı işlem, iki kez doluyoruz ve bakın ilmekleri topladıktan sonra çektiğimiz ilk zincirin içerisine hemen şu ilmekleri topladığımız noktanın tepe noktası bakın. Yani birinci zincirin içerisine tekrar batıp ilmek çıkarıyoruz. Yine başlangıçta 4 ilmek var. Doluyoruz ikisini birlikte, tekrar doladık ikisini birlikte, 2 ilmeği bekletiyoruz. 1, 2 kez dolayarak aynı zincire, bakın aynı noktaya tekrar gelip ilmek çıkartıyoruz. Doluyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi 3 ilmek var. 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. 1, 2 kez dolayarak hemen ilmekleri topladıktan sonra çektiğimiz ilk zincirin içerisine bakın hemen şöyle tepe noktaya batıp ilmek çıkarıyoruz. 4 ilmek var yine. Aynı işlemleri yaparak iki kez dolayarak bakın ilk iki ilmekleri toplayarak 3 ilmek kaldığında tek seferde topluyoruz. Şimdi bakın dilimlerimizi başlangıçta bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi burada bu hazırlayacağımız noktalar 2'nin katları şeklinde olmalı. 2, 2, 2. 2'nin katları ne demek? 2 artı 2 artı 2 artı şeklinde hazırlamak gerekiyor. Şimdi tekrar ilmekleri topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir iki kez doluyorum ve birinci zincire gelip yine ilk iki ilmekleri örüp diğer ilmekleri bekleterek son 3 ilmek olduğu zaman üçünü de tek seferde topluyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Şimdi burada şöyle 6 tane dilim çalışalım. Tekrar iki kez doladım ve bakın birebir aynı işlem. Burada yapacağınız projeye göre uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar uzunlukta yapabilirsiniz. Burada önemli olan sadece şu dilimlerin 2'nin katları şeklinde olması. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 6.yı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ilmekleri topladıktan sonra iki kez dolayarak birinci zincire batıp hemen burada ilk iki ilmekleri örüyorum. İki kez batarak 3 ilmek olduğu zaman üçünü de tek seferde topladım. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmek oldu. Şimdi 6.dan sonra yani 2'nin katları şeklinde olacak. 2 artı 2 artı şeklinde ilerleyeceğiz. Şimdi bu son yaptığımız dilimi yukarı taşıyacağız bakın. Bu son dilim yukarı doğru bakacak. Şimdi burada son dilimi de yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Diğer noktalarda olduğu gibi. Yine aynı işlem bakın. İki kez dolayarak birinci zincire gelip iki kez batarak bakın aynı dilimi yapıyorum fakat kapatmıyorum. Şimdi 2, 4, 6 tane dilim hazırladım. 2'nin katları şeklinde olacak şekilde 2 artı 2 artı 2 artı şeklinde hazırladım. Şimdi burada Bir sonraki dilimi yaptım ve kapatmadım bakın. Şimdi tekrar iki kez doluyorum. 3 ilmeği tığda bekletiyorum. 2 kez doluyorum. Şuradaki hemen altındaki dilimin dibine batıyorum bakın. Hemen buradaki bu yaptığım ilmekler açık. Bunun dibine batıp ilmek çıkarıp ilk iki ilmeği örüyorum. Doladım. Tekrar iki ilmeği örüyorum. İki kez doluyorum. Aynı noktaya gelip ilmek çıkardım. İkisini birlikte, ikisini birlikte örüyorum. Bakın 3 tane burada ayağımızın olması gerekiyor. Burada zincirle yukarı çıktığımız için zincir, burada bir ayak. Şimdi burada üçüncü bir ayağa ihtiyacımız olduğu için şimdi üçüncü kez iki kez dolayarak aynı boşluğa üçüncü kez batıyorum. Ve ilk iki ilmekleri ikişer ikişer örüyorum. Son ilmeği bekletiyorum. Bakın 3, 6 tane ilmeğim var şimdi tığımda. Tekrar iki kez doluyorum. Şimdi bir sonraki dilimin dibine batıyorum bakın. Bir sonraki dilim hemen buradaki dip noktaya batıyorum. İki kez doladım. İlmek çıkardım. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar iki kez doladım. Aynı boşluğa gelip ikinci kez ikisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar iki kez doluyorum. Aynı boşluğa gelip 2, 2 şekilde çektim. Şimdi şöyle bakalım. Bakın 3, 6, 9 tane ilmeği bu şekilde tığda beklettik. Bakın 3 nokta var. 1, 2, 3 nokta. Şu şekilde göstermek istiyorum. Belki ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir mantığı kavramak adına. Doluyorum şimdi bu 9 ilmeği tek seferde topluyorum. Tek seferde topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi yine çekiyorum bakın. Şimdi ne oldu burada? Bakın 1, 2, 3 tane ayağımızı ördük. Şimdi başlarken 1, 2, 3, 4, 5, 6 ile başlamıştık. Burada 2'nin katları şeklinde oluşturuyorduk bu noktayı. Son oluşturduğumuz dilim yukarı kata çıkıyor bakın. Yukarı çıkıyor. Bunun şu dip kısmını kullanıyoruz. Sonra bunu, yani son dilimi yukarı taşıyoruz bakın. Burası önemli bir püf nokta. Sonra bu aşağıdaki dilimler 1, 2, 3, 4, 5'e düşmüş oluyor. Bunu yukarı taşıdık. Bu şekilde sayımızı ayarladık. Şimdi 5 zincir çekip 1, 2, 3 noktayla 9 ilmeği her defasında tek seferde toplayarak örgümüze devam edeceğiz. 5 zincirden sonra 2 kez doluyorum. Şimdi ilmekleri bakın topladığım, şurada ilk zincirimi oluşturduğum bu ilmeklerin toplandığı, bakın şurada bir boşluğum var. Bu boşluğun içerisine batıp ilmek çıkarıyorum. 4 ilmeğim var. Yine ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyorum. 2 kez dolayarak bu işlemi 2 kere yapıyorum bakın. Neden 2 kere yaptım? Çünkü burada 5 zincir çekmiştik. Zincirli nokta bakın bir tane ayağı veriyor. 1, 2, 3 tane ayağımız var. Şimdi 3 ilmeği burada hazırladık. 2 kez doluyorum. Hemen bakın şöyle tuttuğunuz zaman Dip kısmına batıyorum. Yani en son battığım, bakın şu noktaya batıyorum. Bu kısmı kullanacağım. İki kez doladım. Buradaki hemen bakın boşluğa batıyorum dip kısmına. Yine 3 kez batacağız. 2 kez dolayarak ve ilk iki ilmekleri alarak burada da yine artı 3 tane ilmeği elde etmiş olacağız. Baştaki 3 ayakta 3 ilmek, diğer 3 ayakta 3 ilmek. Bakın şimdi tekrar 2 kez doluyorum. Şimdi bir sonraki dilimin dibine batıyorum. Eğer bu aşamada çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Elinize aldığınız zaman bu model gerçekten çok kolay bir örnek. Liflerde kullandığımız yıldız örneğinin birebir aynısı. Şimdi bakın 1, 2, 3 tane nokta var. Bakın tepe, dibi ve bir ilerisi. Hep bu 3 noktayı kullanarak modelimizi çalışmış olacağız. Bakın şu biz şimdi 9 tane ilmeği doluyorum. Tek seferde topladım. Topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zinciri çekiyorum. Bakın modeli göstermek için şu yukarı taşıdığımız ilmek. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 tane ayağımız olacak. Şimdi tekrar 1, 2, 3. Bu 3 noktayı kullanacağız her seferinde. 1, 2, 3. Sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ama bu kısımda istiyorum ki videoyu kesmeyelim. Birlikte devam edelim. Bakın 9 tane ilmeği topladığım noktanın tam ortasına batıp yine aynı işlemi önce iki kez yapıyorum. Başta zincir olduğu için iki kez batarak ilk iki ilmekleri örüyorum ve şimdi 3 ilmek bekliyor. Doluyorum. Göstermiş olduğum hemen dip kısma geliyorum. Önce tepeye, sonra dibine, sonra ileri bir noktaya batarak bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz. Bakın dibine battık. Yine aynı işlem iki kez doluyorum. Şimdi bir sonraki dilimin ileri doğru dibine batıyorum. Ve ilk iki ilmekleri örerek iki kez dolayarak 3 kere batış yapıyorum. Şimdi bakın tepesi, dibi ve bir ileri noktası, 1, 2, 3 tane noktayı tek seferde topluyoruz. 9 ilmek var, doluyorum ve 9 ilmeği tek seferde topluyorum ve sonra topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi yine bakın şöyle göstermek istiyorum bir kez daha. Tepesi, dibi ve bir ilerisi. Tepe, dip ve bir ileri şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Şimdi dediğim gibi bu noktayı kesmeden sizlerle paylaşmak istiyorum. Zincir olduğu için iki kez battık. Hemen şimdi dip kısmına batıyorum.
Burada 3 kere batıyoruz zincir olmadığı için. Doluyorum. Hemen bir ileri noktaya gelip yine ilk iki ilmekleri örerek toplamda 9 tane ilmeği bakın tek seferde topladım. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 zincir iki kez dolayarak bakın şimdi yine 5 zincirden sonra 1, 2 ve son nokta. Tepe, dibi ve bir ileri noktası şeklinde bitiriyoruz. 2 ilmekleri örüyorum. Hemen dibine. Bu noktaları kesmedim ki akılda hiç soru kalmasın. Çok çok kolay bir yapımı var. Hep aynı işlemi yapacağız. Sadece bitiş ve başlangıçlar önemli. Şimdi ileriye doğru batacağım nokta birinci zincirin olduğu nokta bakın. Kilit zincirden sonraki yaptığımız zincirin içerisine batarak ilk iki ilmekleri örüyoruz. İki kez dolayarak bu noktaya 3 kez batıyoruz. Batarken de son ilmeği böyle çok kısa kısa batmıyorum. Şöyle biraz uzatarak batıyorum bakın. 9 ilmeği elde ettik. Doluyorum. 9 ilmeği tek seferde topladım. Topladıktan sonra ne yapıyorduk direkt? 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip örgümüzü ters çeviriyoruz. Bakın arkadan da bu şekilde görünecek. Önce şöyle düz kısmına bakalım. Şimdi bakın şurası önemli bir püf nokta. Buradaki son dilimi yukarı çıkmak için kullandık. Bunu yukarıya taşıdık son dilimi. Alttaki dilimleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 dilim kaldı. Son dilimi yukarı taşıdığımız için. Şimdi yukarı taşıdığımız dilimden sonra sayalım dilimleri. 1, 2, 3, 4, 5 dilim. Bakın alttaki dilimlerle üst noktadaki dilimler aynı sayıda oluyor. Şu yukarı taşıdığımız dilim bizim önemli bir püf noktamız. Yani şu noktayı kaçırmayalım. Burası da önemli. Şimdi yapacağımız işlem çok çok daha kolay. İlmekleri topladık bakın. Sonuna kadar aynı şekilde ördük. 5 zincir çekip örgümüzü ters çevirdik. Örgümüzü bakın 5 zincirden sonra ters çeviriyoruz. 2 kez dolayarak. Şimdi burada yukarı çıkarken kullandığımız o dilimi burada tek olarak öreceğiz. 2 kez doluyorum. Hemen şu ilmekleri topladığım boşluğa batıp ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyorum. 2 kez doladım. Aynı boşluğa gelip ikinci kere aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bakın yine 3 tane ayağımız var. 3 ilmeği tek seferde topladım. Şimdi burada yukarı çıkma dilimini oluşturmuş oldum. Yani yukarı taşıdığımız dilimi burada oluşturmuş oldum. İlmekleri topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip 2 kez doluyorum ve hemen ilmekleri topladıktan sonraki oluşturduğum ilk zincirin içerisine girip 2 kez batarak yine ilk iki ilmekleri örüyorum. 2 kez doladım. Aynı boşluğa batıyorum.
İlk iki ilmeği ördüm. Bakın şimdi bu şekilde görünüyor. Şimdi burada ne yapacağım? Bakın yukarı çıkma dilimim, bunun tepesi, dibi ve bir ilerisi. Yani birebir aynı şekilde örgüyü devam ettiriyoruz. Sadece burada yukarı çıktığımız bir dilim oluşturuyoruz. Yukarı çıkmak için bir dilim oluşturduktan sonra tepesi, dibi ve bir ilerisi. Hep bu şekilde tepe, dip, bir ileri şeklinde devam edecek örgümüz. Şimdi 3 ilmeği burada oluşturduk. 1, 2 kez doluyorum. Hemen şu yukarı çıkma diliminin tekrar dibine batıyorum. Bakın hemen aynı noktaya batıp 3 kere batarak 2 kez dolayarak ilk 2 ilmekleri örüyorum ve 3 ilmeği burada topluyorum. Bakın bekletiyorum, yani toplamaktan maksadım. 3, 6 ilmek oldu. Yine 2 kez dolayarak dibine battık. Şimdi ileriye batacağız. Geliyorum ve hemen buraya 2 kez dolayarak ilk 2 ilmeklerimi örüyorum. Şimdi tekrar bakın 3, 6, 9 tane ilmeği elde etmiş olduk. Şimdi bu şekilde görünüyor. Şurası toparlanacak bakın. Doluyorum ve 9 ilmeği tek seferde toplayarak 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Hemen şöyle göstereceğim. Bakın şu yukarı çıkma dilimi böyle sanki dışa taşmış gibi görünüyor ama öyle değil. Bıraktığınız zaman bakın örgü nasıl düzgün bir hale geliyor. Yukarı çıkma dilimi, tepesi, dibi ve bir ilerisi. 1, 2, 3 tane ayağımızı oluşturduk. Şimdi örgü hep aynı şekilde devam edecek demiştim. Tepesi, dibi ve bir ilerisi. Bakın boşluklar belli. Hep ilmekleri topladığımız noktalar. Tepe, dip ve bir ileri şeklinde ilerleyecek. 5 zincirden sonra 2 kez doluyorum. Hemen tepe noktanın bakın ilmekleri topladığım noktaya batıp önce 2 kez batıyorum. Burada zincir olduğu için 3 ilmeği bekletiyorum. 2 kez doladım. Hemen dibine geliyorum. Bakın dip kısmına batıp yine ilk 2 ilmekleri örüyorum ve 3 kere batıyorum. 2 kez doladım. Şimdi ileriye doğru batarak ilk 2 ilmekleri örüyorum. Şimdi toplamda 9 ilmek var. Doluyorum. 9 ilmeği şöyle tek seferde topluyorum. Tek seferde topladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şimdi şöyle zemine koyuyorum ki daha rahat anlaşılsın. Bakın 5 zincirden sonra tepe, dibi ve bir ilerisi şeklinde örgü aynı şekilde devam etmiş olacak. Şimdi istiyorum ki sıra sonuna kadar gelelim. Hemen buradaki sıra bitiş ve başlangıcını sizlerle bir kez daha paylaşmış olalım. Bakın burada sıramızın sonuna geldik. Şimdi burada batacağımız noktalar tepe, dip Ve hemen ileri noktası bakın. 1, 2, 3 tane noktaya batacağız. Hemen şöyle tepelerini saydığımız zaman da bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 tane dilim vardı. Yukarı taşıdığımız dilimimiz, yani yukarı çıkarken kullandığım dilimim. Ve şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane tepe nokta var. Yani şu dilimli nokta var. Ve şimdi 5.'yi de oluşturarak sırayı bitirmiş olacağız. Bitişi de bakın tepesi, dibi ve bir ileri noktası şeklinde bitirmiş olacağız. Oldukça kolay. Yine iki kez dolayarak bakın önce tepe noktasına batıyorum. İki kez ilmekleri böyle toparlıyorum. İki kez dolayıp şimdi dip kısmına batıyorum. Bakın birebir aynı işlem. Sadece yukarı çıkarken ekstra bir dilim oluşturuyoruz. Sıra bitişlerinde yine üçlü ayaklarla bitirmiş oluyoruz. Bakın ileri noktası da hemen bakın şu tepe nokta. Bu noktaya batıp bu kısımda biraz kasmasın diye şöyle ilmeklerinizi birazcık uzun çekebilirsiniz. Şimdi bakın yine 3, 6, 9 ilmek var, doluyorum. Tek seferde topladım ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yukarı çıkacağım noktayı oluşturdum. Şimdi bakın dönüşü, yani bitişi bu şekilde yaptık. Yukarı çıkıp dönüşümüzü sağlayacağız. Tepe dilimleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane dilimi yine aynı şekilde elde etmiş olduk. Şimdi buradaki yaptığımız yukarı çıkma işleminin birebir aynısını burada yapacağız. Bakın bitişler hep böyle 3 dilimle olacak. 5 zincirden sonra örgümüzü çeviriyoruz. İki kez dolayarak hemen ilmekleri topladığımız bu birinci zincirin içerisine batıp yine ilk iki ilmekleri örerek önce iki kere batıyorum. Başta zincir olduğu için 3 ilmek var şimdi. Doluyorum, tek seferde topladım. Bakın bu yukarı çıkma dilimim. Şimdi 1, 1, 2, 3, 4, 5 zincirle tekrar yukarı çıkıyorum. Bakın yukarı çıkma dilimi 5 zincir, 2 kere doluyorum ve birinci zincire batıp ilk iki ilmekleri örüyorum. İki kez batarak, başta zincir olduğu için. Şimdi bakın burası yukarı çıkma dilimi, tepesi, dibi ve ilerisi. Hep bu şekilde başlangıç olacak. Şimdi iki kez dolayarak hemen dibine geliyorum. Tepeye batmıştım. 3 kez dibine batıyorum. Şimdi tekrar iki kez dolayarak bakın ileri doğru batıyorum. İleri, zaten şu ilmeklerin toplandığı nokta oldukça belirgin. Şimdi tekrar 3 kere aynı işlemi tekrar ediyorum. Ve toplamda 9 ilmeği tek seferde topluyorum ve sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Bakın Burada yukarı çıkma dilimi 1, 2, 3 nokta. Şimdi tekrar tepe, dibi ve ilerisi şeklinde örgümüz kendini tekrar edecek. Başlangıç bu şekilde, bitişi de zaten alt sırada sizlere göstermiş oldum. Bu renkte de gerçekten çok güzel oldu. Yünlü bir ip olduğu için hafif bir buhar verdiğiniz zaman birazcık da açılma yapacak. Ama bunu koton iplerle, merserize iplerle, istediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.